Ben bugün çarşıya gittim biliyor musun? Sana bir şey aldım. Vereyim mi sana? Merak ediyor musun sana ne aldığımı? Otur. Otur. Bak sana ne aldım göstereceğim. Otur da çıkartalım. Tamam, sakin ol. Bekle, bekle, bekle. Bak sana ne aldım. Suzi bak. Gördün mü Suzi? Açalım mı kızım? Buna makas getirmemiz lazım. Dur bekle, bekle. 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 Pati ver. <laughs> Çak. Otur, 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 bekle. Bunu mu istiyorsun? Al bakalım. Otur, otur. Suzi kendinden geçti. Suzi kemiği ver bana kızım. Ver. Getir bana.
Evet, aslında bunu satmayı düşünmüştüm ama kutuyu da satabiliriz tabii ki.